Evet sevgili Spor Toto severler, yirmi dördüncü hafta Spor Toto bültenimize hoş geldiniz. Evet, öncelikle şu bilgilendirmeyi bir yapayım arkadaşlar. Bundan sonra şöyle bir karar aldık. Şimdi e, Ahmet hocamızı isteyenler de var, beni tek olarak isteyenler de var. Videolar kısa oluyor, uzun oluyor. İşte Derman Hoca nerede kaldı, Derman da gelsin filan diye herkesin bir fanı oluştu tabii. Herkesi bir sevenler var. Biz bundan sonra şöyle bir karar aldık. Şimdi Ahmet Hoca tabii öğretmen olduğu için ve bazı yerlerde konuşmalara katıldığı için, işi gücü toplantısı falan bol olduğu için her zaman müsait olamıyor. Bundan dolayı Ahmet Hoca ne zaman müsait olur da bizlere gelirse, bu hafta müsaitim işte şu bülten güzel ben de katılabilirim derse o haftalarda Ahmet Hoca'yı alacağım. Fakat Ahmet Hoca'ya ayrı video çekeceğim. Yani benim moderatör olduğum, yine ikimizin videoda olduğu ama yani öncelikle şunu söyleyeyim. Her hafta benim bir videom ayrı bir tek olacak, böyle yirmi yirmi beş dakika civarında. En kısa sürede bitirmeye çalışacağım. Onun dışında Ahmet Hoca gelmek istediği zamanlarda Ahmet Hoca ile ayrıca bir video çekip yükleyeceğiz. Ama orada ben tabii tercihlerimi söylemeyeceğim. Moderatörlük yapacağım. Ahmet Hoca sadece Ahmet Hoca'ya özel, yani Ahmet Hoca ile Toto tahminleri diye ayrı bir video olacak. Onu da izlemek isteyenler izleyecek. Ahmet Hoca'nın olmadığı haftalarda yine kendi videom bir yayınlanacak. Aynı gün akşamında ya da ertesi gün Derman'ınki de gelecek. Mesela bu videodan sonra bu hafta Derman'ın videosu gelecek. Bu akşam mı gelir, yarın öğlen mi gelir bilemiyoruz artık ama benim tek videom geldikten sonra Derman'la da bir video çekeceğiz. O da kısa olacak çünkü sadece Derman'ı konuşturacağım, onun tercihlerini alacağım. Çünkü benim videom yine yayınlanmış olacak. Yani her hafta en az iki Toto videosu yayınlanmış olacak. Bir bakacaksınız belki o hafta hem Derman müsait hem abi. O kadar abartmayacağız canım. Üç tane yapmayız da ya biri ya biri olur. İkisi de olmazsa ben tek olurum. Öncelikle onu söyleyeyim. Onun dışında e, birçoğunuzun rahatsız olduğu bir konu var. Onu da kısaca değineyim arkadaşlar. Biliyorsunuz videomuzun altında gerçekten iyi niyetli olduğunu düşündüğümüz, birçoğumuzun sizlere yardımcı olmaya çalışan Umut Dağ adında bir arkadaşımız var. Kendisine de yazdım yorumlarda, yani beş yüz tane yorumumuz varsa bunun en az yüz tanesi kendisinden geliyor. Çünkü her maç bittikten sonra şöyle demiştim böyle demiştim diye. Ee, evet demiştin. Ondan sonra bir başlıyor işte önümüzdeki maçlarda da şöyle olacak böyle olacak böyle. Bir maç daha oynanıyor mesela, arkasından bir daha yazıyor. Evet bu maçı da sıfır iki alın demiştim. Tam dediğim gibi gitti. Bu akşam da şu maça şöyle alın, bu maçı. Ya arkadaş bu akşam cumadan bir yapılıyor bitti yani. Hala tüyo veriyor işte. Mesela ertesi gün oluyor pazar. İşte öğlen bir maç oynanıyor. Buna da tek bir olarak almıştım. Evet bir bitti. Yine bildim ben. Umut Dağ Spor Toto uzmanı. İşte bu akşamki maçlara şunu alın bunu alın. Pazartesi maçları da şöyle bitecek böyle böyle. Uzatıyor da uzatıyor. Yani herkesin altına yorum yapıyor. Evet iyi niyetli ama Spor Toto uzmanı Umut Dağ diyor ve herkes bundan rahatsız oluyor. En son ben de geçen videomuzun altına bir yorum sabitledim artık. Kendisine cevap verdim. Bu arada kendisini ben kötülemiyorum. Evet iyi olabilir. Hatta videoya da davet ettim. Madem o kadar fakir fukara gülsün diye yardımcı olmaya çalışıyorsun ya. O zaman gel videomuza seni konuk alayım, yardımcı ol videodan diyorum. Her videonun altına böyle cumartesi pazar günü yazmanın bir anlamı yok yani. Cuma'dan veriyorsun, bazı maçları vermiyorsun. Bir de yüksek bütçeyle oynuyorsun. Yani geçen videomuzun altında yirmi üçüncü haftanın altında bir yorum sabitledim kendisine. Sizler de görebilirsiniz ve bu videonun altına da sizlere soru soruyorum. Bir anket tarzında yani bu Bununla ilgili ne yapabiliriz yani? Kendisi bilmiyorum bundan sonra nasıl hareket edecek ama mesela dedim ki ben ona Antalya maçını çünkü on beşe gidiyorum, on beşe gidiyorum. Beşiktaş'ı tek aldım. Antalya Malatya maçı işte bir iki açık aldım. Hayatta sıfır olmaz bu maç. Ben Umut Dağ, ben Spor Toto uzmanı dedikçe millet de orada deli oluyor, yazıyor ona bazılarınız. Ben de dedim ki uzman bey dedim, bak parantez içinde Umut Dağ dedim. Ne oldu Antalya bir iki diyordun dedim. Benim bir uzmanlığım yok ama bu işte dedim. Ben tek tercih verdim sıfır olarak. Sen bin yüz elli iki liralık kuponda on dört bildim. Ben iki yüz elli altı liralık kuponda on iki bildim. Geçen hafta on iki bildik bu arada. Demek ki bütçem olsa ben de senin gibi iki üç işaret daha fazla koysam on beşi rahat bileceğim. O zaman ben de uzman olabiliyor muyum acaba dedim. Hani böyle bir şaka yaptım. Sonra güldüm, gülücük koydum. Şaka bir yana kardeşim dedim. Burada Toto uzmanı falan yazıp durma bak millet rahatsız oluyor dedim. Bu doktorluk gibi bir meslek değil ki dedim uzmanlığı olsun. Yani çok saçma kendi kendine uzman demen dedim. Hem de uzmanlığı olmayan bir konuda. Sen anlıyorum evet iyisindir Toto konusunda ama burada e, kime o kadar bütçe versen, çünkü kendisi yüksek bütçeyle oynuyor. En az bin yüz elli ikilik iki üç tane kupon yapıyor herhalde, öyle diyor yani. Kime dedim senin kadar bütçe versen on üçte bilir, on dörtte bilir, hatta on beşte bilebilir yani. O yüzden kendini çok çok abartıp da övüp de habire ben Toto uzmanıyım diye yazıp durma burada dedim. Komik olmaktan öteye gitmiyorsun çünkü. Sevgi ve saygılarımla canım kardeşim dedim. Dediğim gibi kendisi daveti e, reddettiği için, çıkmak istemediği için ha, tam bir kendi kendine yardımcı olmaya çalışıyordur da insanlar rahatsız oluyor. Habire Toto uzmanı Umut Dağ, Toto uzmanıyım ben bilmem ne. Hani bu işin uzmanlığı olmaz. E, tamam yardımcı olmaya çalışıyorsun ama cumadan bir kere yazarsın tahminlerini, insanlar ver, verebilirler. O konuda kendisini e, bu şekilde telkinde bulunmuş olalım. Şimdi geçen haftaya bakalım kısaca ve hemen hızlıca tercihlerimize geçelim. Onun dışında Ahmet Hoca ile Derman'la ilgili açıklamalarımızı da yapmıştık. Geçen hafta on beşi yirmi altı kişi bildi. Bir de mesela diyorsunuz ki ya bir önceki hafta şöyle sürprizler çıktı, böyle sürprizler çıktı, on beş bin verdi, daha çok kişi bildi. Bu hafta nasıl seksen bin verdi? Arkadaşlar bakın burada bir maçın kafanızdaki favorisi vardır. İşte Fenerbahçe Göztepe'den iyidir, evet favoridir. Bir iddaa oranına göre favorisi vardır. Bir de Toto'nun oynanma yüzdelerine göre favorisi vardır. Yani sen favori geldi sanarsın. Bu hafta çok sürpriz olmadı sanarsın ama Toto'nun favorisini, sürprizini biz oynayanlar belirleriz. Ben, ben ve benim gibi birçok insan o maçın beraberliğini oynadıysa o maçın favorisi beraberliktir artık. Ya da e, Hatay mesela Alanya deplasmanda favoridir orana göre veya oyuna göre Alanya daha güçlü, iddaa oranına göre Alanya daha güçlü ama Toto'da bir bakmışsın herkes Hatay'a yüklenmiş. Demek ki o maçın favorisi artık Hatay olmuş Toto'ya göre. O yüzden favoriler geldi gelmedi nasıl bu kadar verdi? O, oynayıcılar belirliyor onu. Bu Toto'yu oynayanlar belirliyor. Neyse bunu da açıklamış olayım. yirmi altı kişi seksen bin küsur lira e, bilmişler. on beş, on dört bilen bine yakın kişi, dokuz yüz altmış altı kişi bin iki yüz küsur lira, on üç bilen on dört bin iki yüz dört kişi. Bunu da her zaman açıklıyorum. Bu oynadığınız kolonlara göre, kombinlere göre on dördün içinde on üç, on iki falan da olduğu için burada yazanın her zaman daha fazlasını alırsınız. Bilmeyenler bazen bunu da soruyor. on iki bildim mesela on üç liraya yazıyor ama ben aldım elli dört liraya. Onun içinde farklı kombinler, işaretlemeler falan var. Tek tercihle mi bildin, iki tercihle mi bildin falan. Onun ayrıntılarını sportoto nokta gov nokta tr'den öğrenebilirsiniz. <clears throat> Ben de sizlere naçizane elimden geldiğince on iki maçta yardımcı olmuşum. Tabii biz burada iddaa kuponu gibi sizlere kupon vermiyoruz. Benim tercihlerimden belki üç maç, belki beş maç alıyorsun. Biz yardımcı oluyoruz. Yani ben bu hafta on iki tane maçta sizlere yardımcı olabilmişim. Hatta tek tercih olarak verdiğimiz hani dört büyüklerde puan kaybı beklemiyoruz demiştik. Hepsi favoriler gelmiş oldu. Sadece Fenerbahçe'ye bir sıfır almıştık. Bir tercihimizi orada kullanmıştık. Onun dışında Trabzon'u tek geçmiştik yine. Onun dışında mesela üç tane beraberlik var e, geçen haftaki Toto'da ve bunun iki tanesini tek tercih olarak vermişiz. Kayseri Ankara Gücü'nü tek sıfır ve Antalya Malatya maçını tek sıfır olarak vermişiz. Üçüncüsünde Hatay Alanya maçını da bir sıfır olarak alarak ve o üç beraberliği de bilmiş olduk. Onun dışında zaten Avrupa'daki maçları yine City maçını bir iki diyerek, Napoli Juventus'u yine bir iki diyerek Napoli Juventus'un Napoli sürprizini bilebildik ve Inter Lazio'da bir sıfır ve Real Madrid Valencia'da bir sıfır diyerek zaten dördü de bir oldu. Yani ne oldu? Leicester City Liverpool maçında zaten maçı da izlediyseniz hani Liverpool'un yine defans hataları, kaleci Alisson Becker'in hataları sayesinde, yoksa Tottenham öne geçmişti, en fazla berabere biterdi. Ben o maçta öyle hani gelir diye düşünüyordum. Şey, Leicester City Liverpool maçında o maçımız başarısız oldu. sıfır iki dediğimiz için keşke bir ikiye girseydik. Onun dışında Rize Erzurum maçında e, ilk maçta biliyorsunuz yine iki tercih kapatmamıza rağmen Rize gol atamayınca Erzurum kazandı. Son dakikalara doğru bir daha attı. Orada biz bir sıfıra gitmiştik. iki çıktı. Bir de Göztepe Başakşehir'de de e, Başakşehir tarafına gitmiştik ama hala güvenilmeyeceğini <laughs> artık öğrenmiş olduk. Çünkü çok eksikleri var. Biraz daha zamana ihtiyaçları var. üç maçta başarısız olmuştuk. Şimdi bu haftaki maçlarda ne yapacağız? Hemen şöyle bir bakalım hangi maçlara dikkat etmeliyiz. Ben hangi maçlara sürpriz aradım, hangisinde favoriye gittim. Şimdi öncelikle ilk maç Cuma akşamı on dokuzda oynanacak. Bu Toto kuponlarınızı mutlaka saat işte akşam on dokuza kadar Cuma günü bekleyin. Sakat cezalı bir değişiklik olursa yorumlara sabitliyorum. Geçen hafta böyle bir şeyler oldu. Bir bazılarınız sordu ne oldu, bir gelişme oldu, bir şey oldu ama benim fikrim değişmemişti. Hangi maçla ilgiliydi şu an hatırlamıyorum geçen hafta. E, Cuma günü son dakikalara kadar bekleyip de yapın. Yine sanal bayilerden e, baktığınız gibi transfermarkt nokta com'dan da sakat cezalara bakın. Cuma akşamki maç çok önemli. En az iki tercih yapmalısınız diye hatırlatayım. Onun dışında pazartesiye sarkan bir tane maç var bu hafta. O da Ankaragücü Rizespor maçı. Burada da en az iki tercih mutlaka yapmalısınız. elli kuruşla bir lirayla oynuyorsanız bile bu iki maçı birer tercih daha koyarak iki liraya dört liraya çıkarın mutlaka kuponlarınızı. Şimdi ben listeye göre devam edeyim. Fenerbahçe Göztepe mücadelesini bu hafta Beşiktaş bay geçiyor. Geçen hafta Sivas bay geçmişti. Beşiktaş'ın olmadığı, oynamadığı haftada bakalım üç büyüklerden diyelim Trabzon, Galatasaray, Fenerbahçe'den sürpriz çıkacak mı? Ki ben bu hafta ihtimalleri görüyorum. Çünkü evet bundan sonra puan kayıpları zor olacaktır ama mutlaka aralarda yenilmeseler de bir beraberlik kayıpları olacaktır. Birinin bay geçtiği haftada, birinin puan kaybettiği haftada öbürü yenecektir ama bir sonraki haftada öbürü yenince öbürü puan kaybedecektir. Böyle böyle gidecektir lig artık. Fenerbahçe Göztepe'de evet Fenerbahçe'nin rahat kazanabileceği bir maç gibi görünüyor ilk bakışta. Onlar da yavaş yavaş kadroyu oturtmaya başlıyorlar. Sakatlar e, dönmeye başlıyor. Bu maçla beraber yine Pelkas da sanırım e, gelecek artık. İrfan Can'ın sakatlığı devam ediyor ama Göztepe'de Ünal Karaman'la birlikte bir türlü çıkışı gerçekleştiremedi. Gustavo oynayamayacak e, belli olanlardan. Novak şüpheli, İrfan Can Kahveci oynayamayacak. Dediğim gibi kendi evinde burada Fenerbahçe favoridir ama Ne olur ne olmaz Fenerbahçe hala tam güven vermiyor. Bir de Toto açısından baktığımız zaman Göztepe ilk golü atıp da kitlemeye kalkarsa berabere de kalabilir diye Göztepe sürprizinin çıkacağını düşünmüyorum. Bazı şeylerde strateji yapıyoruz biliyorsunuz. Mesela Göztepe'nin oynanması yüzde yedi ama ben yüzde yediye değil de yüzde on bire gittim. Her zamanki gibi iki yüz elli altıya sabitlediğim bütçemde hani ne altına ne üstünü vermiyorum ama tek tercihçilere de yine öneri veriyorum biliyorsunuz. İlk tercih Fenerbahçe galibiyeti, bütçesi olanlara bir de sıfır eklemelerini öneriyorum. Keza Alanyaspor Galatasaray maçında da aynı şekilde düşünüyorum. Her ne kadar E, Alanyaspor Galatasaray'ın belalısı da olsa e, birkaç yıldır ve kupada da yine yenilmiş de olsa Galatasaray'ın kadro tercihi yanlışlarından bahsedebiliriz o mücadelede de. Hani e, ikinci yarıda biraz daha normal kadroya dönmüştü ve artık e, lider durumda daha fazla önem verecektir ve daha dikkatli olacaktır. Normal kadrosuyla çıkacaktır diye düşünüyorum Galatasaray. Feghouli ve Saracchi cezalı, Oğulcan Çağlayan, pardon Feghouli ve Saracchi sakat, Oğulcan Çağlayan cezalı. Alanyaspor'da bir sakat cezalı görünmüyor. Onlar da en son Hatay kırmızı kart gördükten sonra çok bastırdılar ama gol atamadılar. Yine tehlikeli pozisyonlar da verdiler. Çok kritik bir mücadele Toto açısından e, baktığımızda e, Alanya'da mutlaka oynayanlar olacaktır. Ben bu sefer Alanya galibiyeti beklemiyorum. Aynı Fenerbahçe maçındaki gibi ya Fener yener ya e, berabere kalır gibi. Burada da Galatasaray e, yenebilir. E, bütçesi tek olanlar, düşük olanlar tek olarak ya sıfır ya iki atacak. Onlara yapacak bir şey yok ama sıfır ikinin dışına çıkacağını düşünmüyorum. İnşallah da öyle olur. Alanya'nın oynanma yüzdesi şu an yüzde yirmi beşlerde, belki daha da artacaktır. Çünkü daha önce puan kayıpları yaşattığı için Galatasaray'a ben sıfır iki olarak verdim. Yani Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da en fazla puan kayıplarının sıfırla çıkacağını düşünüyorum. Başakşehir Trabzon maçı işte ilk maç. Cuma günü burada dikkat edilmesi gereken önemli bilgileri şöyle vereyim. Trabzonspor'un Covid'li futbolcuları var. Tam altı tane ve bunlardan üç tanesi kaleci arkadaşlar. As kalecileri oynamayacak yani Uğurcan, Çakır, Erce kardeşler ve Arda Akbulut. Bu Arda Akbulut dediğim de üçüncü kaleci. O da Covid'li. O da oynayamayacak. Yani tamamen genç kaleci olan ve dördüncü kaleci olan on sekiz yaşındaki Kaan Moradaoğlu kalede olacak. Onun dışında Nwakaeme cezalı ya da Nwakaeme hangisini söylüyorsanız cezalı. Ee, onun dışında Baker yine sakat. Abdülkadirler zaten parmak ömür hep onlar sakat biliyorsunuz. Onun dışında kim var şöyle baktığımızda Serkan Asan da yine defansta bekte, sağ bekte oynayan ee, sakat görünüyor. Trabzon için zor maç olacak ama Başakşehir bize güven vermiyor. Normalde çok güzel burada şey yapardık. Göztepe karşısında yenilen bir Başakşehir var biliyorsunuz. Onlarda da Visca dönmediği sürece sanki takım düzelmeyecekmiş gibi. Ee, onun dışında Ee, yavaş yavaş onun da eksikleri dönecektir diye düşünüyorum. Cuma'nın ilk maçı olması sebebiyle ve Trabzonspor'un bu kadar eksik olması sebebiyle normalde ben e, sürprizi başka yerde aradım. Çünkü aklımda her zaman diyorum yani bu maç yüzde altmış berabere, yüzde yirmi bu tarafa, yüzde yirmi bu tarafa bakıyor. İşin içinden çıkamadığım ve yenişemeyeceklerini düşündüğüm. Çünkü Başakşehir'de oyunu tutmak isteyecektir. Trabzon'u yenmek isteyecektir ama Trabzon'un defansı Abdullah Avcı ile beraber bayağı düzeldi biliyorsunuz. O yüzden Trabzon yenemese de yenilmeyecektir. Başakşehir Aykut Kocaman'dan dolayı hani biraz daha defans yapıp sanki skoru yani ya sıfır sıfırda ya bir birde kalır gibi. Ben beraberlik ağırlıklı düşündüğüm için direkt beraberlik aldım ama Trabzonspor eksiklerine rağmen Başakşehir bu kadar kötü olduğu için ve güven vermediği için ikinci tercih yapacaklara da iki olarak öneriyorum. Yine Trabzon kaybetmeyecektir ama ilk tercihim sıfır benim. Onu söyleyeyim.
dört numaralı mücadele Kasımpaşa Fatih Karagümrük mücadelesinde de şöyle bir e, baktığımız zaman ya bu maçlar çok zor. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Bizim ligimizde bir kırmızı kart çıkıyor, bir penaltı kaçıyor, bir direklerden dönüyor. Geçen hafta Kayseri'yi düşünün, on kişilik rakibine karşı ne goller kaçırdı ve bir türlü e, galip gelemedi ve berabere bitirdi mücadeleyi. Şimdi Kasımpaşa'da e, Karagümrük karşısında kendi evinde tabii ki favori ama Ee, en son Sivas'ı yenmişlerdi ve ondan sonra dört maçtır galip gelemiyorlar biliyorsunuz. Karagümrük'ün durumu biraz daha iyi. Fenerbahçe'yi de zorladı. Ee, son oynadığı mücadelede yine fena değillerdi. Kasımpaşa'da Hajradinovic şu an sakat, e, şey cezalı görünüyor. Oynamayacak. Ben ya bu işin içinden çıkamadığım bu mücadelede ben aslında en az iki tercih mutlaka yapılmalı diye düşünüyorum. Ya Karagümrük yine yener ya da Kasımpaşa'nın çıkış maçı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü üst üste kaybeden takımlar mutlaka bir yerde galibiyet alacak ya da üst üste galibiyet alan takımlar mutlaka bir yerde takılacak diye berabere kalacaklarını düşünmüyorum. O yüzden bir ve iki olarak aldım. Yine kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Denizli Gençler Birliği maçına baktığımızda hiç umut vermeyen bir Gençler Birliği var. Yeni hocası da Ee, evet geldi. Mehmet Altıparmak geldi ama yine ilk geldiği mücadelede Beşiktaş'a karşı şanssızlık artık diyelim. Beşiktaş'a karşı oynadı ve çok fazla varlık gösteremedi. Eksikleri de vardı. C E O yoktu mesela. Giovanni C E O artık döndü o. Candeias da gününde değildi. Yine biraz zorladı ama e, bir sakat cezalı görünmüyor Gençler Birliği'nde. Denizli'de e, baktığımız zaman Thiago Lopez'in cezalı olduğunu görebiliyoruz. Onlar da geçen hafta Konya'ya yenilmişlerdi ve Konya'yı tek almıştık hatırlarsanız yeni hocasından dolayı. İyi ki de öyle yapmışız ama e, şimdi ligin alt sıralarında direkt e, birbirlerinin rakibi olan e, bu iki takım Denizli son sırada, Gençler Birliği on dokuzuncu sırada. Yani direkt birbirlerinin rakibi. İki takım da Gençler Birliği özellikle uzun zamandır galip gelemiyor. Denizli en son kendi evinde Göztepe'yi yenmişti iki bir üç maç önce. Ondan sonra Antalya, Trabzon, Konya derken bir türlü galip gelemiyor. Bu maçta ne yapılabilir diye baktığımızda tabii yine en az iki tercih yapılmalı ama takım durumlarını biraz daha şey yaptığımızda hani Gençler Birliği'nin de yeni hoca etkisini hemen gösterebileceğini sanmıyorum. Biraz e, vasat bir e, takım olduğu için sanki zamana ihtiyacı var. Ara ara yine belki galibiyet alacaklardır da Denizlispor'un da e, direkt rakibi olması ve alt sıralarda olmasından dolayı mecburen e, yine biliyorsunuz kenetlenmeyi daha önce anlatmıştım. Onların da yeni hocasıyla beraber Hakan Kutlu'yla beraber burada tekrar kenetlenip kendi evlerinde Gençler Birliği'ni yenmek isteyeceklerdir. Bu maçtan çıkacak e, sonuç Denizli galibiyeti ya da beraberlik olacaktır en fazla. Ben yine iki yüz elli altılık kuponumda bir ve sıfır olarak değerlendiririm. Malatyaspor Konyaspor mücadelesinde Malatya'nın zemininden her zaman bahsediyoruz. Buraya gelen rakipler her zaman zorlanıyorlar. Tabii Malatya'ya zor değil mi? Onlara da zor ama beş maçtır galip gelemeyen bir yeni Malatya var. Onlar da artık çıkışa geçmek istiyorlar. En son Antalya ile bir bir berabere kaldılar pazartesi günü biliyorsunuz. Orada da Orgill attı golü iki kaleye de. E, Konya'yı Denizli karşısında önermiştik mesela yeni hocasıyla yine İlhan Palut'la beraber yine e, burada çıkışı devam edebilir Konya'nın ama e, Adil Demirağ cezalı, gençler şeyde Malatya'da bir sakat cezalı görünmüyor. Aslında baktığınız zaman direkt beraberlik maçı olarak gördüm ben. Konya yenilmese de hani bir puana itiraz etmeyecektir. Oynanma yüzdesi de hani yüzde otuz üç beraberliğin. Malatya'nınki yüzde kırk yedilerde şu anda. Eee Bilmiyorum, sürpriz tarafı, sürpriz arayacaksanız Konya tarafına gidebilirsiniz. Malatya ev sahibi olarak evet bir, bir adım önde görünebilir ama ben beraberliği aldım. Yenişebileceklerini sanmıyorum. Tipik bir beraberlik maçı olarak görüyorum. O yüzden direkt sıfır geçtim. Sürpriz e, başka haklarımı başka maçlarda kullandım. Başka işaret koyma hakkımı. Bu arada Erzurum Hatay maçı yedinci maç mesela. Burada da iki tercihti. Sonra bire düşürdüm ki Avrupa maçlarında bir işaret daha koyabileyim diye. Onun da şöyle açıklayayım. Erzurum Hatay maçı yedinci mücadelemiz. E, o maça da şöyle hızlıca bir bakalım. E, Hatay Spor'u biliyorsunuz en son Alanyaspor karşısında kırmızı kart görmesinden dolayı yine pozisyonlara da girdi ama <coughs> özür dilerim. Değerlendiremedi tabii. on kişi oynamak zor sonuçta. E, bir de ilk yarının sonunda gördü Popov. Bu maçta cezalı tabii, oynayamayacak. Onun dışında Erzurum'u etkileyecek olan e, veteran futbolcu, yine iyi futbolcu biliyorsunuz Gabriel Obertan sakatlığı devam ediyor. Onlar da e, Rizespor karşısında yine güzel bir galibiyet almışlardı. E, yani Erzurum'u beğeniyorum ama kendi evinde kendisi de zorlanıyor ve Hatayspor'un böyle üst üste puan kayıpları yaşayacağını çok düşünmüyorum. Hatay'ı beğendiğimi biliyorsunuz. Beni takip edenler Hatay'ı genelde e, öneriyorum ben. E, yenilmesi, yenilmemesini en azından. E, baktığımız zaman geçen hafta Alanya'yı yenemedi. Erzurum'da da güzel bir çıkış var. altı maçtır yenilmiyorlar ama sanki Hatay biraz sağlam kaya gibi onlar için e, baktığımız zaman ve e, bu maçın da favorisi olacaktır. Bütçesi olanlar sıfırla beraber ikiye alabilirler. Erzurum bir puanı kurtarabilir belki ama ben Hatay'ı tek geçtim. Haftanın bombası olarak görüyorum bunu. Ee, şöyle de iddaa tarafına da baktığımız zaman tabii bir tık favori görünüyor Hatay. Toto'da da en çok ona oynanacaktır. sıfır ve iki yani bütçesi olanlar ama ben direkt iki geçtim. Yine hani Trabzon maçına dönerse Trabzon'a döner diyorum ama bütçem olmadığından sıfırı öncelikle öneriyorum. Ya, öncelikle beraberlik. Burada da ilk tercihim Hatay galibiyeti, olmazsa da yenilmez diye düşünüyorum ikinci tercih olarak ama ben direkt iki aldım, bomba maç olarak bunu seçtim. sekizinci maç Gaziantep Antalyaspor mücadelesi. Artık Antalyaspor'un da bir yerde takılmasını bekliyorum. Yani bu kadar defans defans defans, şans yardımı şans yardımı üst üste Ersun Yanal'la beraber. Yani Gaziantep'i ben beğeniyorum ben. Hani e, sağ geldikten sonra Ricardo Sapinta geldikten sonra yine e, onlar da çıkışa geçmeye çalışıyorlar ama sadece Göztepe'yi yenebilmişlerdi. Geçen hafta Trabzon'a karşı yenilirken de yine fena oynamadılar. Beğeniyorum. Hani Antalya'yı kendi evlerinde yenebilirler. Kanabıyık sadece sakat. E, Antalyaspor'da bir sakat cezalı yok gibi ama sanki Gaziantep ilk golü atarsa oradan vermezmiş gibi geliyor. Gaziantep beraberliği denenebilir ama yanında tabii beraberlik riski de olduğu için bir ve sıfırı aldım. İlk önce Gaziantep beraberliği, daha sonra e, Gaziantep galibiyeti, daha sonra beraberlik düşünüyorum. Antalya galibiyeti vermedim burada. İsteyen yine sürprize gidebilir. Antalya dediğim gibi bazı maçlarda daha ne kadar daha yenilmeyecek diyerek bu maçta yenilebilir diye ya da bazı maçlarda daha ne kadar üst üste galip gelecek diye bu maçta puan kaybedebilir mantığıyla ve Toto mantığıyla hareket ediyorum. Ya birbirinize veya bana burada sen de bu işi bilmiyorsun, sen de bu maçların hani Toto'da her şey olur arkadaşlar. on beş maç on beşi de üç ihtimalli. Burada Ne gelebilirden ziyade, kim yenebilirden ziyade şöyle olsa da böyle olsa bunu kimse yazmasa keşke de şöyle bir sürpriz çıksa. O yüzden diyor Toto'da her türlü yorum olur. Yoksa sen bu işi bilmiyorsun, sen analiz yapmayı bilmiyorsun, Antalya yenilir mi ya bu takıma filan. Evet yenilmeyebilir, evet. Ben de sana katılıyorum, evet. Ama Toto bu. Benim de açıklamam bu, Toto bu. O yüzden ne birbirinize ne bana sen de bu işi bilmiyorsun filan falan. Öyle şeyler demeyin. Toto stratejisi farklıdır. Bilmeyenler, bilenler bilmeyenlere anlatsın. Sivas Kayseri bence bu maçta, bu bültende ender tek geçilebilecek maçlardan biri. Ee, tabii ki riski var ama Sivasspor geçen hafta biliyorsunuz kupada Antalya yenildikten sonra e, bay geçmişti, oynamadı. Biraz daha dinlenmiş oldu, kendine gelmiş oldu. Apindango'ya sadece sakatlığı devam ediyor. Kayseri'de Pedro Henrique önemli bir isim, sakat orta sahada ve Ali Bek'in sakatlığı da e, devam ediyor. Bundan dolayı e, Kayseri'de üç maçtır berabere kalıyor zaten. Yani iyi oynadılar Ankaragücü karşısında. Bir de on kişiydi rakip. Çok gol kaçırdılar ama Sivasspor artık kendi evinde, onların da bir çıkışa ihtiyacı var uzun süredir. Yani bir Ankaragücü'nü yendiler arada. Ee, onun dışında son beş altı maçtır, yedi maçtır galibiyetleri yok. Burada e, tam kadro. Belki hava şartlarına da mutlaka bakın. Kar da olabilir, e, etkileyebilir. Zor da olsa Sivasspor'un kazanacağını düşünüyorum. Sürpriz sıfırla aranabilir ama ben tek geçtim. Yani ender tek geçebilecek maçlardan biriydi bana göre. O yüzden bir olarak aldım bütçe kısıtlamasından dolayı ama sürpriz arayacaklar sıfırla arayabilirler. Dediğim gibi Kayseri'de önemli oyuncular da eksik olduğu için burada Sivas'a tek oynadım ben. Ankaragücü Çaykur Rizespor mücadelesi pazartesiye sarkan tek maç bu Toto'da. Yine işin içinden çıkamadığım Cuma günkü gibi en az iki tercih yapılması gereken maçlardan biridir diye düşünüyorum. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Rizespor Teknik Direktörü bırakıyormuş hani basında çıkan haberlere göre ve futbolcular vazgeçirmiş. Tamam hocam gitme hocam, eyvallah hocam, hani biz oynarız hocam. Sanki böyle bir şeyler oldu herhalde. Oyuncular vazgeçirdi. Ne demek? Herhalde hocaya bir gaz verdiler. O onlara gaz verdi. Ya siz böyle oynayacaksanız ben yapamam bu takımla dedi. Yok hocam yok düzeliriz filan falan. Hani böyle bir konuşma geçmiştir herhalde. Yoksa hoca niye bıraksın? O yüzden oyuncular sanki hocaları için oynar sanki bu sefer. Hikmet Karaman'la beraber evet Ankaragücü çıkışa geçmeye çalışıyor ama onlar da kırmızı kart gördüler Kayseri karşısında erken dakikada ve kendilerini gösteremediler ve biraz da zamana ihtiyacı var. O yüzden ben biraz daha hani Rize tarafındayım bu yaşanan olaylardan dolayı ve Paz'dan cezalı Ankaragücü'nde. Yine defansta Sarliya cezalı ve Atakan Çankaya yine defansın önemli ismi sakat Ankaragücü'nde. Rize'ye baktığımız zaman evet Remi'nin hala sakatlığı devam ediyor. Evet Fernando Andrade'nin de cezalı ve Bayano'nun da cezalı olduğunu düşünürsek ama bu yaşanan olaydan dolayı sanki Rize buradan yenilmeden en azından hani hocamız için oynayacağız, yeneceğiz ama hani bir farklı motive olurlar ama en azından yenilmedik, hani bir puan aldık diye de bir yenemeseler de yenilmezler diye düşünerek bu mantıkla yola çıkarak sıfır ikiye gittim ben. Oynanma yüzdelerine baktığımızda Ankaragücü kendi evinde e, favori olan taraf. Biraz da sürprize gitmiş gibi oldum. Çünkü Ankaragücü'nün E, oranı yüzde kırklarda. Rize'ninki yüzde otuz üçlerde, beraberlik yirmi sekizlerde. Ben o yüz yirmi sekizde otuz üçlük oranı aldım. sıfır ve ikiye gittim yani. Pazartesi maçı olduğu için de sizlere de en az iki tercih öneriyorum. Ya sıfırı, yani tek bütçesi olanlar, düşük bütçesi olanlar ya direkt sıfırı denesinler ya da bomba olarak Rize'yi denesinler. Yani pazartesi önemli maç bu. Gelelim Avrupa'ya. Şimdi West Ham e, Tottenham mücadelesi var. Tehlikeli maç, zor maç. Bunu Toto'ya aldıklarına göre de zaten onlar da o yüzden aldılar. Tottenham hafta arasında Perşembe günü e, Avrupa'dan dönmüş olacak, yorgun olacak. Onlar da dengesiz sonuçlar alıyorlar. Mourinho ile birlikte ne oynadıkları belli değil. Yani e, West Bromwich'i yendikten sonra Everton'la bir kupa maçı oynadılar. Ardından e, orada dört dört kaldı mesela normal sürede. Ondan sonra uzatmalarda yenilmişlerdi. City'ye karşı direnemediler. üç sıfır yenildiler. Daha fazla da pozisyon verdiler. West Ham bu sene çok iyi. E, Manchester United'a falan kafa tuttu. En son Sheffield'i yendi. Yani oldukça formda. İyi, güzel. E, tamam. Tam sürpriz aranacak maç yani. Ortam müsait. E bir de Avrupa'dan dönüyor Tottenham. E, defansta sadece Musaku'nun e, sakat olduğunu söyleyelim West Ham'da. Tottenham'da şu an Avrupa'dan yeni bir sakat çıkmazsa sadece defansta Reguilon'un sakat olduğunu söyleyebiliriz. Ben yine de ben yine de burada sürprizi sıfırla aradım. Nedense bire gidemedim. Yani Tottenham bilmiyorum, gidemedim. <laughs> Bir şey de diyemiyorum. Açıdan baktığımızda yirmi dörde on dokuz. Ha, West Ham'ın oranı yirmi dört. Oynanma yüzdesi, beraberlik on dokuz. O yüzden ben daha az olanı seçtim. bir ikiye gidecektim. Ulan dedim beraberlik daha az. Demek ki çoğu insan bir ikiye gidiyor ya da bire daha çok gidiyor. elli yedi Tottenham'ın oynanma oranı. Tottenham yenilmeden bir dönmeyi başarsın ya. Artık buradan bir yenilmesin yani. Sıfırla beraber sıfır ağırlıklı olarak ikiyi aldım. Liverpool, Everton, Merseyside derbisi. Her ne kadar derbi olsa da Liverpool aşırı favori göstermiş. Yine onlar da Leipzig'le oynayacaklar. E, hafta arasında Şampiyonlar Ligi'nde yorgun dönecekler. Liverpool'da bitmiş durumda. Sakatlar, cezalılar biliyorsunuz. Defanstaki problemler. E, Brighton'a yenildi. Arkasından City'ye yenildi. dört bir dağıldı. En son Leicester karşısında öne geçti ama kaleci bu sefer hatalar yapıyor arkadaşlar. Yani takım ileri uçta iyi olsa da defansı veya kalecisi defanstaki eksikler ya da kaleci e, yanlışları, hataları yüzünden bir Karius'a dönüştü yani Alisson Becker'de. Yine onların klasik e, sakatları devam ediyor. Everton'a baktım. Everton da kötü şimdi. Everton'a tamam bu bir derbi dedik. Everton şey yapar ama Everton da United'la berabere kaldı. Tottenham'la da güzel bir maç çıkardı ama en son Fulham'a yenildi. Çok fazla varlık gösteremedi. Sakat cezalı da yok ama bir derbi olması niteliğiyle bütçesi olanlara sıfırla beraber. Liverpool'a bir güveneceğim arkadaş. Ben biraz da Liverpool'a duygusal olarak bağlıyım. Bilenler bilir. Ee, severim Liverpool'u şeyde İngiltere'de hem oyuncularını hem teknik direktörünü. O yüzden burada sıfır arayın sürprizi yüzde on üç ile arayacaksanız Everton galibiyeti beklemiyorum. Ben ama Liverpool'u tek geçtim mecburen bütçeden dolayı diye söyleyelim. Arsenal Manchester City mücadelesinde Manchester City artık bu saatten sonra kolay kolay puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Hafta arasında yine e, bir maçları var. E, bu maçtan önce Millet Şampiyonlar Ligi oynayacak. Manchester City'nin bu maçtan sonra Şampiyonlar Ligi maçı var ama bundan önce de e, çarşamba akşamı Everton'la oynayacak. O maçı da kazanacağını düşünürsek buradan da Arsenal maçından sonra Şampiyonlar Ligi'ne gidecek ama o maçlar iki ayaklı maçlar biliyorsunuz. Ve Arsenal'in durumu da ortada. Onlar da Avrupa'da e, oynamış olacaklar. UEFA Avrupa Ligi'nde onlar da e, oynamış gelmiş olacaklar ve Tek geçtim. Yani City bu maçta tek geçilebilecek bu bültende ender takımlardan biri. City'ye güven en fazla hadi bir sürpriz ne arayalım bütçemiz de var diyorsanız Arsenal en fazla oyunu kitler beraberlik alır arkadaş. Ben Arsenal galibiyeti beklemiyorum. Gelirse de çok çok sürpriz olur. Zaten Arsenal galibiyeti on dört, beraberlik on üç, hemen hemen aynı oranlarda yani. Milan Inter'e geldiğimiz zaman yine abi o, o, o bülten çok kötü. Gerçekten çok zor yani. Şimdi Milan son oynadığı Spezia maçında sanki Spezia Milan'dı, Milan Spezia'ydı. O derece kötü oynadı. Kaleye bile gidemedi. Bir son dakikalarda Mandzukić'le bir tehlike yarattı. Üstümüzü bile getirmedi. İki buçuk üstümüzü, iki golü Spezia attı biliyorsunuz. Milan çok kötüydü o maçta. iki sıfır yenildi. Tabii bu bir derbi. En son İtalya Kupası'nda, yani derbi niteliğinde bir maç yani. Kupa İtalya'da oynamışlardı ve Zlatan İbrahimovic sinirlenmişti ve kırmızı kartla atılmıştı elli sekizinci dakikada hatırlıyorsunuz. Daha sonra Inter, Lukaku ve Eriksen'in son dakikalarda gelen golüyle iki bir kazanmıştı. Rövanş olarak görülebilir. Şampiyonlukta giden Milan düştü. Bir puan önüne geçti Inter. Yani her iki takım da kazanmak için oynayacak. Onu anlatmaya çalışıyorum. Orada artık bu büyük maçta e, sakat cezalı da şu an için görünmüyor ve ben bu maçta e, Inter her ne kadar bir adım önde görsem de sıfır ikiye mi gitsem bir ikiye mi gitsem derken en son bir ikiye karar verdim. E, birin oranı kırk, ikinin oranı yüzde otuz, beraberlikte yüzde otuz. Yani beraberlikle Inter'in oranı aynı. O yüzden Inter galibiyeti aldım ben. birle beraber, onu söyleyeyim. Zaten aralarında son oynanan maçlarda da beraberliğin pek çıkmadığını görüyoruz. Yine aynı şekilde gidebilir. bir iki e, olarak denedim şansımı. Sizler de en az iki tercih yapmalısınız bana göre. Son olarak Atalanta-Napoli maçı, al işte bir iki dengesiz takım daha yani. Napoli'de Gattuso'nun durumu e, tartışılıyordu mesela. Atalanta'ya da kupada yenilirse, arkasından Juventus'a da yenilirse gönderilebilir diye. E tamam, kupada kötü oynadı. Atalanta'ya karşı kaybetti. Gitti bu sefer Juventus'u yendi adam. Yani biraz daha zaman kazandı Gattuso. Atalanta mesela evet Napoli ile berabere kalmıştı kupada. Daha sonra üç bir ile kazandı. Daha sonra arada Torino'yu üç sıfırdan üç üçe getirdi. Cagliari karşısında çok pozisyona girdi. bir sıfırı son anda Muriel'in müthiş golüyle kurtardı ama ya ben Atalanta tarafındayım. Atalanta'yı biraz daha çok beğeniyorum. Onu söyleyeyim. Hani kupada da izledik. O zaman da hem bir ve hem iki buçuk üst önermiştim. iki bir üç bir galibiyet beklediğimi iddaa videomuzda o kupa maçında. Yine o şekilde Atalanta bu maçı farklı oynayacaktır kendi evinde. Her ne kadar Zapata sakat da olsa, defansta Hateboer sakat da olsa Napoli'de de kaleci e, Ospina sakat görünüyor şu an için. Kostas Manolas defansta sakat görünüyor. Bir de e, Lozano yine e, forvet hattında sakat görünen futbolculardan biri. Tabii e, onların yerine oynayacak oyuncular da var. Atalanta benim biraz daha hoşuma gittiği için ve kupadaki gibi oynarsa Atalanta'nın kazanacağına yakınım ama sürpriz olan yüzde yirmi bir oynanma yüzdesi olan sürprizi de aldım. yüzde yirmi biri de aldım. Kusura bakmayın, bir yarım saat kadar sizleri yordum ama artık bunun ideali on beş maç yorumluyoruz. Sonuçta arada bazı şeylerle konuşmayalım mı yani? O yüzden yirmi beş otuz dakika arası normaldir. Ee, hoşgörünüze sığınıyorum. Düşüncelerimi söylemiş oldum. on beş maçı otuz dakikada yorumlamak gerçekten zordur.
E, istiyorsanız deneyin yani. Teşekkür ediyorum. Yorumlara sizler de tercihlerinizi yazarsanız ve like'larınızı özellikle binin üstünde bir tutarsanız ki yirmi bine yakın izlenen videoda bin çok az söylüyorum. Aslında iki bin diyeceğim de yapmıyorsunuz nedense. Bu kemik tayfamız kanala bir abone olup da bir destek verirse artık şu nefesimizin hatırına bir seviniriz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Like'lar, yorumlar ve abone butonu. Tıkıt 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 abone olun oraya çıtık diye dokunun, abone olun. Teşekkür ederim hepinize. Bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videomuz Derman'la birlikte, Derman'ın Toto tercihleriyle birlikte olacak. O da bu videodan herhalde yarım gün bir gün sonra falan yüklenmiş olur. Teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum.